Diyarbakır'da 13 Kasım'dan beri kendisinden haber alınamayan 22 yaşındaki Kübra Ekin'in Bismil ilçesinde öldürülen 26 yaşındaki Mehmet Berat Kağanarslan'ın cinayetinde şüpheli olarak arandığı ortaya çıktı. 5 Kasım'da köylüler tarafından bulunan Mehmet Berat Kağanarslan'ın öldürülüp cesedinin yakıldığının belirlenmesi üzerine olayla ilgili yürütülen soruşturmada Jandarma Suç Araştırma Timi 14 şüpheli tespit ederek adreslerine düzenlenen eş zamanlı operasyonla 11 şüpheli yakaladı. Şüphelilerden 7'si tutuklanırken 4'ü ise adli kontrole serbest bırakılmıştı. Kağanarslan'ın cinayetinde şüpheli olarak aranan SÇ'nin 15 Kasım'da silahla vurularak cinayete kurban gittiği tespit edilirken bir şüphelinin yurt dışına çıktığı, diğer şüphelinin ise Mayıs ayında Bağlar ilçesinde marketten ekmek alıp dönerken kimliği belirsiz bir kişinin saldırısına uğrayan Kübra Ekin olduğu belirlendi. Kübra Ekin 13 Kasım'da akşam saatlerinde birlikte yaşadığı annesine alışverişe gidiyorum diyerek evden ayrıldıktan sonra kayıplara karışmıştı. İl Emniyet Müdürlüğü tarafından bulunması için özel ekip kuruldu. Yapılan araştırmada Kübra Ekin'in Kaan Aslan cinayetini asil şüphelilerden tutuklanan FF ile birlikte kaybolmadan 4 gün önce 9 Kasım'da aynı gün pasaport müracaatı yaptığı ve Ergani ilçesinde olduğu tespit edildiği ancak herhangi bir ize rastlanmadığı öğrenildi. Ekin'in yurt dışına kaçan şüpheliyle birlikte gittiği iddia ediliyor. Ekin'in bulunması için İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince kurulan özel ekiplerin yoğun çalışması devam ediyor.